Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ucube DPS karakterimiz Encore rehberi ile beraber karşınızdayım. Encore'un takım kurulumu nasıl olur, yeteneklerinde ne sırada vermek lazım, ekoları ne olmalı gibisinden her türlü detaya değiniyor olacağız. Sıradaki video için rehberi bu seferlik size seçtirmeyeceğim. Çünkü Havoc Rover yapmam lazım ki bence çok fazla önemli ve acelesi olan bir karakter. O yüzden Havoc Rover'da siz sıradaki karakteri seçersiniz, aklınızda bulunsun. O zaman bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Encore standart bir 5 yıldız karakter olmasına rağmen oyunun en ucube DPS karakterlerinden birisi. Bu karakter hayvan gibi vuruyor. Yani gerçekten çok fazla vuruyor. Oynaması gerçekten basit olan bir karakter ayrıca. Hem menzilli oynayabileceğiniz bir kiti var hem de yakın menzilli dövüşçüymüşsünüz gibi oynayabileceğiniz bir kiti de var. Karakter tamamen normal saldırıya abanıyor, sol tık abanaraktan yok ediyor. Fazlasıyla önerebileceğim ve takım kurulumunda da herhangi bir zorlukla karşılaşmayacağınız bir karakter olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. O zaman yetenek kitine geçelim isterseniz. Encore yeteneğiyle beraber yakındaki bir düşmana ateş etmeye başlar ve ayrıca bu yeteneği bittikten hemen sonra bir defa daha E tuşuna basarsanız veya normal saldırı gerçekleştirirseniz bir patlama gerçekleştiren ekstra vuruş daha gerçekleştirirsiniz. O arayı kaçırmayın. E tuşuna veya normal vuruşa abansanız bile zaten tetikleyebiliyorsunuz. En azından bilgisayar için öyle. Telefonda da yine normal vuruşta bastığınız çalışır bilmiyorum ama bilgisayarda yine aynı komboda devam edebiliyorsunuz. Bir sıkıntı oluşturmuyor. Ayrıca son pasifiniz açıksa yeteneğinizi kullandıktan sonra 10 saniyeliğine %10 füzyon hasar bonusu kazanıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi geldik ultisine. Ultisini açtıktan sonra Encore artık menzilli formundan yakın dövüşçü formuna geçiyor. Artık vuruşları bayağı bir yakın menziliye dönüşmüş oluyor. Ancak düz vuruşları burada çok daha fazla güçlenmiş ve ön plana çıkmış oluyor. Daha fazla hasar veriyor. Ayrıca ulti formunda kullanmış olduğu yeteneğin bekleme süresi daha da fazla kısalıyor. Daha da iyi bir hasar çıkarmış oluyor. Bu yüzden normal vuruşların arasına yeteneğini sıkıştırabiliyorsunuz. Ultisinin buradaki vuruşlarında kendi çarpanları olmasına rağmen yapmış olduğunuz düz vuruşlar düz vuruş hasarı bonusundan da faydalanabildiği için düz vuruş bonusu nereden elde edebiliyorsunuz hepsinden faydalanabiliyor. Bu yüzden çok fazla güçlü oluyor bu açıdan. Ki zaten genellikle ultisiyle beraber oynuyoruz yüksek hasar çıkartabilmek için. Ayrıca ilk pasifi sayesinde eğer ki açmışsanız ulti süresi boyunca canınız %70'in üzerindeyse %10 füzyon hasarı bonusu kazanır. Yani yüksek canda oynamamız gerekiyor Encore'u mümkün olduğunca. Ve ardından geldik burada Forte Circuit'e. Combat Forte'de yani can barınızın üzerinde biriken bu bar yani normal vuruşlarınızla beraber rahat bir şekilde biriktirilebiliyor. Ve bu bar fullendikten sonra eğer siz bir yüklü saldırı gerçekleştirirseniz Encore kendini Mayhem isminde verdiği özel bir forma sokuyor. Bu süre esnasında karakter değiştirmeniz bu vuruşu bozmuyor. Aynı zamanda %70 hasar azaltması da oluyor. Yani %70 hasar direnci de oluyor. Bununla birlikte burada vurmuş olduğu yüksek hasar yüklü vuruşla yapmış olmanıza rağmen ulti hasarı olarak geçiyor. Yani biz Encore'da hem düz vuruş hasarına hem de ulti hasarına oynuyoruz. Her ne kadar arada yüklü saldırı yapmış olsak da.
Ulti esnasında olur da büyük saldırıyı kullanırsanız daha da yüksek bir hasar çıkartırsınız. Ancak burada yapmış olduğunuz yüklü saldırı ulti formunuzu anında bozar. Bu burada yazılı olarak bulunmuyor ancak buna dikkat edin mutlaka. Bu yüzden Encore'da olur da yüklü saldırı yapacaksanız ulti formunda en sona saklamanız lazım. Kombolar esnasında videonun en sonunda zaten bahsediyor olacağım bu durumdan. Aman diyeyim, dikkat. Encore alandan çıkarken onları yakıp kavuran bir 3 metrelik alan açar ve bu alan içerisindeki rakiplere 6 saniye boyunca her 1,5 saniyede bir kendi atağının %176'sı kadar bir füzyon hasarı verir. Güzel de bir hasar çıkarmış oluyor. Ufak bir alanı var ama olsun, eğer rakipler bir arada toplanmışsa bayağı iyi hasar çıkartıyor. Into skill'inde de güzel bir füzyon hasar çıkartaraktan alana giriş yapıyor. Şimdi geldik temel niteliklere. Normalde bu tarz karakterlerde minimum 60 oran tutmanız lazım kritik oranı. Ama yapabiliyorsanız %70 veya üzeri yapabilmeniz çok daha fazla iyi olur. Kritik oran çok daha fazla önemli. Yapabiliyorsanız da ayrıca hasarı 200 civarında, 190 civarında tutabilirsiniz. Eğer ki orana öncelik vermişseniz diye diyorum. Ama üstüne daha da fazla eklerseniz elbette daha da iyi olur sizin açınızdan. Enerji yüklemesi %10 ila %30 arasında değişkenlik gösteriyor gereken enerji yüklemesi Encore'da. Alt niteliklerden bulsanız genel olarak yeterli olabilir. Hani bir defa iki defa falan bulsanız büyük ihtimalle yeterli olacaktır ortalama için. Şimdi yeteneklere geçtiğimizde burada yetenek geliştirme sıralamasında biz neyden bahsetmiştik az önce? Demiştik ki burada ulti açtıktan sonra normal vuruşlara banıyoruz. Evet, ama buradaki en yüksek hasarımız düz vuruşlardan çıkıyor. O zaman düz vuruşa mı vereceğiz? Hayır. Şimdi buradaki en yüksek hasar kaynağımız ultideki düz vuruşlardan almış olduğumuz bonuslar olduğu için aslında önce ulti, sonra yeteneğiyle çok güzel hasar çıkartıp çok sık tekrar ettirdiğimiz için E yeteneği, ardından Forte Circuit alandan çıkış yaparken yüklü saldırı hasarını arttırabilmek için, sonra Into Skill veya Basic Attack şeklinde yapabilirsiniz. Yani önceliğimiz kesinlikle ulti. Sürekli ulti açık tutmamız lazım. Ama oyunun başı için elbette illaki Basic Attack'ı güçlendirmeniz lazım. Çünkü rahat bir rotasyon denebilmek oyunun başı için pek mümkün olmuyor. Bu yüzden geliştirmekten çekinmeyin bunu da. Hani bir 4-5 level yapsanız da bir sıkıntı yok. Daha sonrasında artık ilerleyen seviyelerde sırf bu üçlüye abanabilirsiniz. Hatta dörtlüye diyeyim ben size. Şimdi geçtik o zaman Echo'lara. Burada Encore'un en iyi kullanabileceği Echo 5 parçalık aslında sahip olabileceğiniz Molten Rift. Hatta Inferno Rider'ı kullandıktan sonra alana geçtikten hemen sonra ulti kullanmadan önce burada siz Inferno Rider'ı kullanırsanız hem füzyon hasarınızı hem de basic attack yani normal saldırılarınızın gücünü de %12 artırabileceğiniz için ulti süresiniz boyunca bayağı güzel bir destek kazandırmış oluyor size, aklınızda bulunsun. Bu yüzden bu neredeyse şart gibi bir şey. Hani burada kritik oran veya kritik hasar bulursunuz. Hangisi daha iyi dengeliyorsa ona göre oynayabilirsiniz. Molten Rift'te maalesef ki hani 4-4-1-1-1 açabilmek mümkün olmadığı için 5 parça açabilmek için 4-3-3-1-1 şeklinde cost bedelli olacak şekilde ekoları diziyoruz. Ancak burada hani 3 costlukta füzyon damage bonus veya atak takabilirsiniz eğer füzyon bulamamışsanız. Hiç enerji yüklemesi bulamamışsanız hiçbirinin altından belki bir tane 3 costluğa enerji yüklemesi takabilirsiniz. Diğerleri de atak olacak şekilde ilerleyebilirsiniz.
Ama ben hiçbir şekilde buradan Molten Rift kasamıyorum diyorsanız da Lingering Tunes'u 5 parça açmayı deneyebilirsiniz. O bile 5 parça olmuyorsa 2 parça Lingering Tunes, 2 parça Molten Rift'te oynayabilme şansınız var. Bu da aklınızda bulunsun. Önerebileceğim tüm set bonusları bunlar şimdilik. Şimdi geldik silah tercihlerine. Silah tercihlerinde elbette 5 yıldızlı standart silah şu anda en iyi tercih Encore'un. Çünkü hem çok yüksek miktarda saldırı bonusu veriyor, hem enerji yenilemesi var, açığını kapatıyor. Hem de bir yandan basic saldırıları, yani normal saldırıları da çok büyük bir saldırı bonusu <laughs> verdiği için bayağı güçlü Encore adına. Bunun dışında Battle Pass'ten alabileceğiniz 30. seviyede gelen Augment var. Bu Augment ile beraber oran açığınızı da kapattığınız için ve aynı zamanda ulti kullandıktan sonra atak bonusu da verdiği için bayağı güzel bir şekilde işinizi görür. Ancak bunun dışında 3 yıldızlarda önerebileceğim çok güzel bir silah daha var. O da Guardian Rectifier. Bunu elde ettiğinizde alt niteliğinden doğrudan size normal saldırılarınızda yüzdelik bir hasar bonusu kazandırdığı için bayağı güçlü. Hele ki yüksek kademelerde çok güçlü diyeyim. Hani bunu kademe 5 yaptığınızda 4 yıldızların bir kısmının önüne geçebilme şansı var. Ancak bunun dışında Rectifier of Night'ı da kullanabilme şansınız var. Rectifier 25 var ama bu çok şey, hani enerji yüklemesini çok aşırı fazla verdiği için çok aşırıya kaçabiliyor gereken enerji yüklemesinin üstünde kaldığından. Hani bu da hiçbir alternatifiniz yoksa kullanabileceğiniz silah türü de diyebilirim. Hani tüm silah seçenekleri şu anda bu şekilde. Ancak Yinlin geliyor. Yinlin'in silahı da yine Encore'da çok iyi bir şekilde kullanılabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Eğer ki ille de 5 yıldız silah kullanmak istiyorum diyorsanız. Gelelim Sequencer'a. S1'de Encore normal saldırı gerçekleştirdikçe ve rakibe vurdukça füzyon hasar bonusu kazanır. %3 kazanır her vuruş yaptığında ve 4 yüke kadar birikir. 6 saniye boyunca bu yükte kendini korur. Yani %12 füzyon hasar bonusu kazanabiliyor. Oldukça güçlü bir S1. Eskisinde ise Encore burada bir normal vuruş gerçekleştirdiğinde veya yeteneğini kullandığında her 10 saniyede bir 10 ulti enerjisi yenileyebilir ki yani rotasyon adına güzel olur ve gereken enerji yüklemesi bayağı bir azaltır. S3'ünde burada yapmış olduğu yüklü saldırıların hasarını %40 arttırır. Ama dediğim gibi burada yapmış olduğu yüklü saldırı hasarı aslında ulti hasarı da olarak geçtiği için yani bir bakıma güzel hasar bonusu elde etmiş oluyorsunuz. Aklınızda bulunsun. S4'ünde yapmış olduğu yüklü saldırı ile tüm takımdaki arkadaşlarını füzyon hasar bonusu kazandırır. Bu pek kullanışlı olabilecek bir şey değil şimdilik. Olur da burada Encore'a güzel destek olabilecek füzyon karakterleri ileride gelirse o zaman değerlenir. O zamana kadar bunun pek bir değeri yok ama. S5'in de yeteneğin hasar bonusu %35 artar ki yeteneğini çok sık kullanıyoruz ultisinde, bayağı da hasar çıkartıyor, bayağı güçlü. S6'sında ise Encore ulti süresi boyunca her vuruş gerçekleştirdiğinde, hasar verdiğinde diyelim, bir yük kazanır. Buradaki yük toplamda 5'e kadar birikebilir ve 10 saniyeliğine %5 atak kazanmış olur. %25 atak kazanıyor yani bu şekilde. Ya bu S6'sı diğer S'lerine göre bir tık daha zayıf kalmış. Hani S6 gibi hissettirmiyor. Onu ben pek beğenemedim. Ama yine iş yapar mı? Karakterde elbette bayağı bir iş yapacaktır. Bu da sonuçta atak bonusu. Karakteri bayağı bir götürür. Yani genel olaraktan tüm yeteneğini etkiliyor ne de olsa buradaki atak. Şimdi geçtik Encore'un en iyi takımlarına. Ya Encore'da çok sağlam bir takım istiyorsanız Sanhua zaten ücretsiz verilmiş olan bir karakter. Aynı zamanda burada normal saldırıların bonusunu arttırdığı için Encore için bayağı değerli bir karakter. En önemlilerinden. Bu yüzden kesinlikle Sanhua kullanın derim ben. Şifacı olaraktan Verina varsa Verina, yoksa burada dilerseniz hani Baizhi'yi tercih edebilirsiniz. Ancak Varsa Jianxin'i de kullanabilme şansınız var. Hani ben onun kalkanı ile idare edebilirim, daha agresif oynamak istiyorum diyorsanız. O da ulti hasarına bonus verebildiği için yine Encore'un dişini güzel bir şekilde görmekte. Hani Sanhua'nız yoksa burada Sanhua yerine kullanabileceğiniz karakter yani en efektif olabilecek, eğer ki S6 ise Chixia var. Normal saldırılara ekstradan bonus kazandırabildiği için yine işinizi güzel bir şekilde görmekte. Ha bunun dışında genel bir destek olaraktan yan yana veya işte Spectre formundaki Rover'ı kullanabilme şansınız mümkün. Ama dediğim gibi yani en fazla bu kadar olur. Bunun dışında Mortif falan kullanacak olursanız karakter yüklü saldırı yapsa bile yüklü saldırı hasarı olaraktan çıkarmadığından pek işe yaramaz. Hani Yuanwu falan kullansanız daha iyi olur Mortif yerine. Mortif'i diğer karakterleri saklamanız daha da mantıklı olur. Şifacı olarak belki bir ihtimalle burada yine Taoqi'yi de tercih edebilme şansınız var yeteneğin hasar bonusu kazandırdığı için. O da yine güzel bir şekilde hasar bonusu kazandırır size. En iyi önerebileceğim takım ama kesinlikle bu şu anda. Yani bunlarla bayağı rahat bir şekilde takım kurulumu yapmış oluyorsunuz. Güçlü de bir hasar çıkartıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ama bir de takım hasarı olaraktan gösterelim isterseniz. Encore'un takım kombosunda şu şekilde ilerlememiz lazım. Destek karakterlerden öncelikle başlıyoruz. İyi güzel. Onların kombolarını bitirdikten sonra Encore'a geçtiğimizde öncelikle Inferno Rider'ı kullanıp bonusları elde edin. Hem füzyon hasar bonusu hem de normal saldırı bonusu. Ardından Encore ile anında ulti açabilirsiniz veya arada yeteneğini kullanabilirsiniz. Orada sıfırlanmayı da elde edebilmeniz için. Hemen burada ultiyi açtıktan sonra da normal vuruşlara abanıp işte 4 normal vuruşta bir yine yeteneği resetlendikçe geldikçe yeteneğinizi kullanmanız önemli. Güzel bir hasar çıkartmış oluyorsunuz. Tam böyle ulti bitmeden önce, ultiniz yaklaşık zaten 10 saniye sürüyor. Ulti bitmeden hemen önce burada eğer ki siz yüklü saldırı gerçekleştirip alandan çıkarsanız verebileceğiniz tüm maksimum hasarı vermiş oluyorsunuz zaten. Hani yüklü saldırıyı en sona bırakın. Neden? Çünkü yüklü saldırı sizin ulti formunuzu anında bitirebilen bir özellikti. Bunu hatırlayın mutlaka. O yüzden en sona saklamanız gerekiyor. Bu şekilde Encore bayağı bir güçlü bir karakter. O yüzden hala kasmamışsanız buyurun, artık her şeyi biliyorsunuz karakter hakkında. O zaman hepinize kolay gelsin. Ben de videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.